Yerinde Fethullah Gülen'in iade talebi noktasında hangi aşamaya gelindi? Hükümet bu yönde bir çalışma yapıyor mu? Bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Başkan Obama ile Sayın Cumhurbaşkanımızın görüşmelerinde hem özel olarak baş başa yaptıkları görüşmelerde hem daha sonra heyetler halinde takriben 1,5 saat süren görüşmelerde neler konuşulduğu hakkında birebir bilgimiz yok. Sayın Cumhurbaşkanımız bildiğimiz kadarıyla hem toplantıdan sonra hem de gazetecilerle yaptığı görüşmelerde bazı konularda ipuçları verdi. Sayın Başbakanımız da Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyareti sonrası kendisiyle belki bir görüşme yapmıştır veya yapacaktır. Değerli arkadaşlar, bu konuda hükümetimizin de Sayın Cumhurbaşkanımızın da sözleri, bu konudaki düşünceleri herkesin malumudur. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hükümet adına müzakereler sırasında bir cümlenin üzerinde fazlasıyla durmaya çalıştım. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Biz bütün mücadelemizi veyahut da yasa dışı yapılanlarla ilgili yapacağımız bütün mücadeleleri hukuk çerçevesi içinde yapacağız. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Bunun dışında kimse bizden bir şey beklemesin, başka ülkelerin de beklediğini zannetmiyorum. Amerika Birleşik Devletleri de kişi hak ve özgürlüklerine çok değer veren, aynı zamanda da ifade özgürlüğü konusunda en iyi kurallara sahip, bunu fiilen uygulayan bir ülkedir. Evet, 11 Eylül'den sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde de bir sendrom yaşanmış ve hukukun dışına çıkılarak bazı mücadele yöntemleri benimsenmiş de olabilir. Ama genel çerçeve hukuk devleti, hukukun üstünlüğüne sahip olmak bizim için hiçbir zaman vazgeçilemez unsurlardır. Dolayısıyla Türkiye'deki bu yapılanmayla ilgili olarak Amerika Birleşik Devletleri'ndeki o zatın Türkiye'ye iadesi istenecekse veya o ülkeden sınır dışı edilmesi istenecekse, Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk defa soracağı şey veya isteyeceği konu bu konudaki eldeki bilgi ve belgelerin kendisine ulaştırılmasıdır. Biz bunun gerekli ve doğru olduğuna da hem şahsen hem hükümetimiz olarak inanırız. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir yerde ifadesi geçiyor. Yani MİT ve Amerika Birleşik Devletleri İstihbaratı bu konuda çalışma yapabilirler. Elde varsa bilgi ve belgeler şüphesiz hükümetler kanalıyla da başka kanallarla da Amerika Birleşik Devletleri ile müşterek bir çalışma şekline dönüştürülebilir. Yoksa birilerinin zannettiği gibi onu oradan al bana ver şeklindeki bir talebin dünyada artık karşılanma imkanı kalmamıştır.
Belki bazı siyasi sebeplerle Türkiye'nin güvenliğini tehdit ettiği düşünülen ama hakkında herhangi bir suçlama, herhangi bir iddianame, herhangi bir yargı kararı bulunmadığı da varsayılan bir insan hakkında o ülkenin tavrının ne olacağını benim bilmem mümkün değil. Yani şunu söylemek istiyorum. Adli yardımlaşma iki ülke arasında olabilir. Bazen suçların iadesi anlaşması da olabilir. Ama bunların hepsi hukuki bakımdan bir dava açılmasını, o davanın hükümle sonuçlanmasını ve kesinleşmesini gerektirir. Bunun dışında Sayın Cumhurbaşkanı'nın deporte edilmesi konusundaki taleplerinin bir siyasi talep olarak ABD tarafından nasıl karşılanacağını doğrusu benim bilmem mümkün değil.